Merhabalar arkadaşlar ve sonbahar için tarot açılımı yapmak istiyorum bugün. Sonbahara bakalım. Yarın itibaren sonbahar başlıyor. Bakalım arkadaşlar, sonbahar bize ne gösterecek? Bakalım. 4 tane her zamanki gibi seçenek haklarınız var. 1, 2, 3, 4. Her zamanki gibi 4 şarttan bakıyorum. Siz seçin hangisi sizin için daha yakın, yüreğinizde hangisi geçiyor? Sonbaharda siz ne isterdiniz? Bu genel bir açılım arkadaşlar, genel, kişisel değil, özel hayat ilgili değil, genel her şey var. Özel hayat, iş, hepsi içinde arkadaşlar. Bakıyoruz. Bir tutan arkadaşlara bakalım. Yoğun bir sonbahar, çok yoğun bir iş temposu olacak ama para kazanacaksınız. Yorulacaksınız, dikkat ediniz, yorulmayın. Sağlığınızı düşünün çünkü çok yoğun bir yorgunluk söz konusu. Sonbaharda yoğun bir iş, yoğun bir yorgunluk, yoğun bir para kazanma, para kazanacaksınız. İletişim, iletişim, sürekli birileriyle iletişim içinde olacaksınız. Ama sürekli. Bakın yani burada bir kısıtlama yok. Sürekli konuşuyorsunuz. Özel hayat ilgili siz kendi özel hayatınızı herkesten saklayacaksınız, gizleyeceksiniz. Burada saklama, gizleme var. Gizliyorsunuz, saklıyorsunuz. Görüşmeleri gizliyorsunuz, saklıyorsunuz. Eğer evlisinizse bakın, bir şey gizleyeceksiniz partnerinizde. Gizlemek, bir şey gizliyorsunuz. Bir şey. Yani sizden gizleme var. Yani öyle söyleyeyim. Biri tutan arkadaşlar için gizlilik söz konusu olabilir. Parayı gizlersiniz, bir şeyler gizliyorsunuz. İlla da kötü bir şey yorumlamaması gerekiyor. İkinci tutan arkadaşlar için mükemmel. Bakın. Siz sonbahara girerken biraz sonbahar depresyonu olabilir. Ufak ufak minik. Ondan sonra aile, mutluluk, saadet, iş konusunda çok büyük bir başarı, duygusallık ve çok tatlı bir ilişki, öyle söyleyeyim. Eğer sizin sevgiliniz, aşkınız yoksa tam zamanı aile kurmak, evlilik, aşk, mutluluk tam zamanı bulmak. Öyle söyleyeyim, ciddi bir ilişki söz konusu. Eğer zaten partneriniz varsa evlenme teklifi alabilirsiniz. Evlenme teklifi olabilir. Zirvede olacaksınız aşk konusunda. Aşk konusunda zirveye doğru, iş konusunda zirveye doğru. Tek kalmayacaksınız. Tek yok. Başlangıçtan tek biraz bir depresyon, tek kalma isteğiyle başlıyorsunuz sonbahara ve kışa doğru kalabalık bir aile içinde, bir mutluluk içinde bitiriyorsunuz. Üçü tutan arkadaşlara bakalım ne oluyor.
Mükemmel, mükemmel bir sonbahar. Duygusal, duygu fırtınası olan sonbahar dileğiniz oluyor. Eğer çocuk yapmak istiyorsunuz, bakın çocuk tam zamanı. Çocuk için tam zamanı. Güneş gibi bir bebek sizin hayatınıza girecek. Evlilik de olabilir, evlilik teklifi olabilir, yeni bir ilişki olabilir, barışma olabilir. Bakın barışma. Daha önce duygusal bir çöküş yaşadınızsa, ayrıldınızsa tam bir zamanı iletişim kurma, barışma, duygusal bir ilişki, tekrar başlamak. Eğer evlisinizse bakın burada bir eşinizle bir çıkışlı bir iletişim sonbaharda olabileceğini düşünüyorum. Bir yüksek aşağı, yüksek aşağı. Yani ama o iletişim sizin tarzınız. Siz böyle seviyorsunuz. Bakın herkesin tarzı farklı. Bazı insanlar böyle Brezilya dizisi gibi ilişkiyi seviyor. O da sizsiniz herhalde. Dördüncü bakalım. Oo, mükemmel. Mükemmel, mutluluk dolu sonbahar diyorum. Bakın sizin düşünceler, korkular hepsi sonbahardan yok oluyor, gidiyor. Siz eğer işiniz yoksa çok güzel bir iş fırsatı yakalayabilirsiniz. Eğer işiniz varsa iş konusunda bir kariyer basamağı atlayabilirsiniz. Daha iyi bir işe, daha iyi bir mevkiye iş konusunda ulaşabilirsiniz. Özel hayat ilgili kutlama, mutluluk, nişan, düğün, söz. Yani eğer evlisinizse birilerine düğünlere davet edinebilirsiniz. Mutluluk, Allah ağzın tadınızı bozmasın. Çünkü burada bir mutluluk söz konusu. Mutlu bir ifade. Sadece ve sadece sizin korkular ve düşünceler var. O korkuları da atarsınız inşallah da. Çünkü biraz bir şey, bir konularda bir şüphe ve korku söz konusu. O da sizin duygusallığa olduğunu düşünüyorum. O sebeple iyi sonbaharlar diliyorum. Mutluluklar, iyi günler.